Arkadaşlar onu direkt bak toplayacağım. Oğlum ben onda nasıl motor? Oğlum motorla motora değil mi? Çok zor oğlum o. Arkadaşlar bunu niye hala burada? Ben OG Lock. Lan. Görün. Oğlum ne oluyor lan? Aa! Oğlum! Oğlum gitti lan canım çok az. Çok az. Oğlum OG Lock gitti lan. OG Lock burada mı? Yok. Yok. Hayır. Niye çok eğlenceli? Bu arada oğlum bu arada şu anda OG Lock yokken OG Lock burada yok ki. Oğlum OG Lock burada, OG Lock. OG Lock nerede? Oğlum OG Lock nerede? Oğlum baka girdi lan.
Emir bu video
Oğlum OG Lock niye burada?
Emir kaydı bitireceğim birazdan, maç bittikten sonra. Ondan sonra kendi sesini yapayım. Ben senin sesini nereden yapayım? Sen videolarda konuş.
Sen benim... Oğlum ben ses...
Sen videolarda konuştun mu hiç?
Hayır.
Sen ben ayarlarım onu.
Şey yapsam... Sanki normal.
Oğlum ben böyle bir şey görmedim lan. OG Loc. Motor birbirine çarptı az önce. Ben çarpmadığım halde motorla iki motor birbirine çarptığı için şey patladı.